Evet arkadaşlar, herkese selam. Moto SP YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoda sizlerle birlikteyiz. Bugün aslında Quadlock için gelmiştim ama gelmişken pinlock'um geldi. Hem onu takalım hem de bir kaskımıza temizlik yapalım dedim. Öncelikli olarak bunun için iki tane mikrofaze bez, yani yumuşak yüzlü bez, tüylü almış olduğum kask temizleyici, şöyle göstereyim. Bu ikisi yeterli olacak. Öncelikle kameramı bir sökeyim. GoPro'mu. Evo marka bir tane pinlock aldım. Söylemiştim zaten Louis'e de Polo'ya ziyaret ettiğimizde o videoda bahsetmiştim. O videonun kartını da yukarıya bırakıyorum. Oradan izlemeyen arkadaşlar için tavsiye ederim. Oradan izleyebilirler. Hemen kaskımızın ön yüzünü açıyorum. Yani vizörü. Çıkartıyorum. Önce vizörden başlamak istiyorum arkadaşlar. Vizörün içini dışını komple silip onun akabinde pinlock'un montajını yapıp sonra kaskın yüzeyine geçmek istiyorum. Arkadaşlar bunu kesinlikle teneffüs etmeyin diye üzerinde zaten belirtiliyor. Mümkünse açık ortamlarda yapmanızı tavsiye ediliyor ve teneffüs etmemenizi de özellikle söylüyor. Şimdilik biraz yumuşasın. Aynı zamanda herhangi bir sponsorluk yoktur. Sadece aldığım, motorculara tavsiye edebileceğim kullanışlı, pratik çözümlerdir bunlar. Onu da belirtmiş olayım. Sinek falan vesaire gibi kuruyup sert maddeleri de çok çabuk çıkartıyor. Onun da altını çizeyim. Çok kullanışlı modülün ürünü. Zaten üzerinde yazıyor. Helm Vizör Clean, yani helm, yani kask ve vizör temizleyici diye belirtmiş üzerinde.
Ama mümkün olduğu mertebe bunu mikrofaze bezle, yani yumuşak, tüylü ve vizörünüze herhangi bir zarar vermeyecek bezle silmenizi tavsiye ederim ve bu sayede iyi sonuçlar alacağınıza eminim. Şöyle göstereyim isterse, gayet başarılı temizlik yapıyor. Üzerinde herhangi bir leke, herhangi bir çizik bırakmıyor. Vizörümüzün temizliği bittikten sonra hemen pinlokumuzu açıyoruz. Pinlokumuzu açtıktan sonra hemen buradaki silikon var. O silikonlardan bu, yani nefesinizin soluduğunuz hava geçmemesi için bu silikonlardan geçmiyor. O yüzden zaten şu yüzeyinde bunun büyük ihtimal bir tane jelatin gibi bir şey olması lazım. Öyle biliyorum. Yoksa bile jelatin var. O jelatini çıkardıktan sonra olay bitiyor zaten. Kesinlikle hemen şöyle ikiye ayırıyorsunuz. Pinloğun bir tarafını oturtuyorsunuz bulunan bölüme. Arkadaşlar kırılacak diye korkmayın. Kesinlikle. Hatta iyice ayırayım onu ben. Şu şekilde araya ya vol. Bu şekilde pinloğumuzun montajını yapmış oluyoruz. Şimdi tini de çıkardık mı? Buradan şu şekilde tinini de çıkartıyoruz ve olay bitiyor. Hemen bunu kenara alalım. Pinloğumuzu dış görünüşü de buradan görebilirsiniz bu şekilde. Burada zaten Evo detayı var. Buradaki kameraya tutayım. Burada Evo detayı var. Gayet şık duruyor. Hemen bunu kenara alayım. Şimdi geçelim kaska. Kaskımızı da aynen az önceki yaptığımız gibi. Ama bu sefer şöyle bir detay var. İçine girmeyecek şekilde korumamız gerekiyor kaskımızı. Her tarafına sıkalım.
Biraz yumuşaması bekledikten sonra silme işlemine geçebilir. Bu sayede kaskınızda sineklerden, böceklerden vesaire kirlilikten arınmış oluyor. Bunu da detayını verelim. Fazla değil, 1-2 saniye bekleseniz yeterli oluyor zaten. Çok çabuk da yumuşatıyor. Tabii bu işlemi yaparken kaskınızın altına koymanız gereken yuvarlak bir aparat oluyor. İsmini tam olarak bilmesem de o aparattan evde var benim. Ben onunla temizliyorum. Bugün ekstra olaraktan sizin için böyle bir temizlik yapayım diye düşündüm. Yine aynı mikrofaze bezle kaskınızı temizleyebilirsiniz. Gayet. Kaskımızı da temizledikten sonra vizörümüzü fazla sıkıntı yaratmadan takalım. Yine aynı şekilde burada yuvaları var. Vizörü takarken de onlardan yararlanarak takabilirsiniz. İnanıyorum şimdi biraz daha rüzgar az alacağını düşünüyorum. Çünkü pinloğumuzu taktık. Bir bakayım vizör oturmuş mu kaska? Hayır, oturmamış. O yüzden açalım ve iyice bastıralım sağdan soldan. Kask temizliğimiz ve pinlock montajımız bitmiştir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım keyifli bir video olmuştur. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Kanalıma abone olarak, videomu beğenip paylaşarak ve diğer videolarımı kartla bölümüne ulaşarak bana destek olabilirsiniz. Şimdilik SP Zone'den bu kadar. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Tekeriniz düz bassın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.